Esenlikler arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu aralar fazla video yapamıyorum ama bir arkadaşımız hocam Osmanlı'da kölelik hakkında konuşur musunuz demiş. Konuşurum tabii ki ama biliyorsunuz bugün üzüldüğümüz bir haber aldık. Teğmenlerin ihracı. Ee, ya bekleniyordu. Yani aslında beklenen bir olaydı. Onu söyleyeyim ama eşime söz verdim. Fazla siyaset konuşmama yönümde e, ona söz verdiğim için konuşmak istemiyorum ama hepimiz şunu söyleyeyim, Mustafa Kemal'in askerleriyiz. En azından bunu söyleyeyim. Ee, şimdi bu Osmanlı'da kölelik. Arkadaşlar biliyorsunuz aslında kölelik e, tüm insanlık tarihinde özellikle medeniyetlerin kurulmasından itibaren varlığını gördüğümüz bir olgu. Yani Sümerlerden itibaren biz köleliğin var olduğunu bu büyük medeniyetlerde görmekteyiz. Bizim Türklerde de daha az olmakla beraber bu konar göçer yapısından dolayı bizim Türklerin çoğunluğunun, ama bizim Türklerde de e, uzun süre olmasa bile eski Türklerde savaş esirlerinin köle olarak alındığını, sonradan satıldığını falan görüyoruz. Kısa süreli tutulup satıldığını görüyoruz. Ama e, tabii Osmanlı'ya gelirsek biliyorsunuz Osmanlı e, bir İslam İmparatorluğu. Tabii ki kozmopolit bir imparatorluk. İmparatorluk altında gayrimüslimler de yaşıyor. Bir sürü halk yaşıyor. E, Türkler yanında bir sürü halk var, kavim var. Bunların hepsine hakim olmuş bir hanedan var arkadaşlar. E, tabii ki Osmanlı'da da kölelik var. Bu kölelik tabii ki İslam e, hukukuna, İslam e, literatürüne uygun bir şekilde devam ediyor. Ama burada şunu da belirteyim arkadaşlar. Bu semavi denilen dinlerde, yani Samilerin e, uydurduğu bana göre tabii ki bu dinlerde, yani işte Hristiyanlık, Yahudilik ve e, İslam. Bunlarda kölelik var arkadaşlar. Kölelik kabul ediliyor. Kölelik doğal görülüyor. Yahudilerde de var. Yahudilikte de var daha doğrusu. E, kendilerinden olma, olmayan e, herhangi bir başka kavmin köle olarak alınıp satılabileceğini, kullanılabileceğini söylüyor. Ama tabii borç yüzünden Yahudiler içinde de köleliğe e, geçiş var. Yani köle olarak. Ama muhtemelen hatırladığım kadarıyla altı yedi sene köle oluyorlardı. Yahudilerde borç yüzünden köle oldukları zaman on, ondan sonrasında azat edilmeleri gerekiyordu. Öyle hatırlıyorum. Onun dışında tabii farklı diğer kavimlerden köle alınabiliyor. Hristiyanlıkta da kölelik hakkında fazla böyle ayrıntıya girilmemiş ama şey kölelere özellikle çeşitli maddeler vardı. Hatırladığım kadarıyla işte sonuçta diğer dünyanın iyiliği için, hani cennete kavuşmak için diğer dünyada siz de köle olarak, köleyseniz eğer sahibinize iyi hizmet edin filan. Sonunda öteki dünyada iyilik vardır filan gibisinden. Bunun benzeri zaten İslam'da da var arkadaşlar. Böyle açıklamalar da var ama İslam'da Biraz daha böyle e, kölenin azat edilmesi yönünde belli bir süreden sonra e, hem efendiye yararı olacağı hem de o kölelik döneminde efendisine iyi hizmet eden kölenin öteki dünyada iyi, yani cenneti cennette iyi karşılık bulacağı söyleniyor aynı şekilde. Yani Hristiyanlıkta olduğu gibi ama e, azat edilmek tabii e, teşvik ediliyor genellikle. Şimdi bu çerçevede Osmanlı'da da köleliğin olduğunu biz görüyoruz arkadaşlar. Ee, Osmanlı ilk fetihlerini gerçekleştirmeye başladıktan itibaren e, tabi burada şunu da belirtmek lazım. Gayrimes, gayrimüslimlerden yani Müslümanlardan köle alınamaz ama şunu görüyoruz. Özellikle Safaviler Osmanlı çekişmesi döneminde çok sertleşen bu bin beş yüz altmışlar yetmişler bu Kafkaslar için büyük savaşların yapıldığı dönemlerde arkadaşlar bizim Osmanlı Safevi Türklerinden de köle almış. Ya bunlar zaten hani e, bizim Sünni değil sonuçta. O yüzden bunlar zaten dini de bozanlar, dini de çarpıtanlar filan diye. O yüzden şey yapılıyor. Bunlardan da köle olarak alınmış yani bir istisna olarak arkadaşlar. Bunlar düzgün Müslüman görülmedikleri için bunu da belirteyim yani Osmanlı'da. Ee, bunun dışında dediğim gibi gayrimüslimlerden köle olarak alınmış ama Osmanlı'nın genel tarihi boyunca baktığımız zaman ilk dönemler Rumlardan köle alın, alınma durumlarını biz görüyoruz. Özellikle İbn Batuta filan bundan çokça bahseder. Tabi Evliya Çelebi de e, bahsediyordu. Bir de Aşık Paşazade arkadaşlar. Aşık Paşazade e, biliyorsunuz onun e, bir tarih e, şey var, eseri var. Orada Aşık Paşazade bizatihi seferlere falan katılıyor. Özellikle Rum esirler ve Rumeli'deki seferleri sırasında Yunan kökenlilerden ve Balkan kökenlilerden esir alıp işte bunları Üsküp'te falan sattığından falan da bahsediyor. Yani Osmanlı'nın ilk dönemleri babında bunu da söyleyebiliriz. Ama sonraki dönemler artık Osmanlı daha çok Rum tebaaya falan hakim olduktan sonra veya Ermeni tebaaya falan hakim olduktan sonra artık bunlardan bunlardan köle alınmamış ama daha çok işte Kafkaslardaki halklardan e, savaşlarda esir edilmiş. Şunu da belirteyim tabii ki savaşlarda esir edilme şartı var. Yani köleler savaşlarda esir olarak alınıyor ama tabii e, şey de var. Bu korsanların mesela baskın yapıp filan esir alma durumları da var. Bizim akıncıların esir alma durumları filan da var. Savaş dönemlerinde yani kadın ve erkek esir alınıyor. Bunlar işte e, tacirler tarafından, esirciler tarafından e, özel esir hanları var mesela. İmparatorluk e, toprakları boyunca ama en büyük yerler tabii İstanbul, Konya, işte Erzurum gibi, işte Bağdat gibi, Kahire gibi yerler, Medine gibi yerlerde filan büyük esir pazarları kuruluyor. Esir hanları deniyor. Buralarda böyle çeşitli odalarda filan e, satılıyor esirler arkadaşlar.
Osmanlı'da böyle yerler var. Esir hanları falan var. E, o yerlerde alınıp satılıyorlar bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi işte daha çok Kafkaslar'da Çerkezler, Gürcüler, ondan sonra işte Balkanlardaki daha çok mesela e, Macarlar, e, Namzeler derler mesela Osmanlı e, bu şeylerde özellikle mühimme defterlerinden zaten biz bu esirlikle alakalı kölelerle ilgili bilgilere ulaşıyoruz arkadaşlar. E, işte bu Hırvatlardan filan özellikle Lehlerden filan çok alıyorlar. Özellikle Hırvat e, kızları filan çok beğeniliyor. Daha çok e, işte e, Avusturya kızları özellikle işte Çek kızları filan daha çok yani Slav kökenli kızlar filan daha çok beğenildiği için bunlardan özellikle kadınlar da daha çok esir alınıp köle yapılıp satılabiliyorlar. Bunlar zaten en fazla paralı, yani paraları en yüksek olan esirler oluyor arkadaşlar, köleler oluyor. Bir de işte Çerkezler filan, Kafkaslar'da Çerkezler oluyor. E, ikinci yani daha düşük fiyattakiler işte Kuzey Afrika'dan, işte bu Habeşistan'dan filan, onlar biraz daha esmer oldukları için fiyatları biraz daha düşüyor. Özellikle hani kötü ağır işlerde böyle zenci esirler filan daha çok kullanılıyor ama böyle ev işlerinde filan yani böyle cariye olmak babında filan hani daha beyaz tenliler, açık tenliler filan işte bu Çerkez kızları, dediğim gibi Hırvat, Leh, işte Slav kızları filan kullanılmış. İlk başlarda Sırplar da tabii ki esir ama sonraki dönemler Osmanlı bunlara hakim oldukça bunlardan ziyade dediğim gibi hani dış yerlerden esir alınan işte kızlardan, Ukraynalı kızlar filan falan bunlar esir edilip köle pazarlarında satılıyorlar arkadaşlar. Germenlerden filan da alınmış tabii ki. Yani bunlardan bahseden çeşitli kaynaklar var. Mesela e, bu e, Birchbach'lar, ondan sonra bu Dernschwam'lar filan var. E, bin altı yüzlerde filan. Bunlar mesela özellikle Germen esirlerinin İstanbul'a getirildiğinden filan bahsederler. Çok yoğun bir şekilde. Ondan sonra e, Fransız seyyah var. Olivier, e, Fransız seyyah Olivier. Bu da mesela çokça bahseder bu e, esirlerin nasıl İstanbul'a getirilip satıldığından filan bu. Hatta şey bu Olivier, Fransız seyyah Olivier şeyden bahsediyordu. Bu bazı Çerkez ve Gürcülerin kendi aralarında yaptıkları savaşlar sırasında işte bu kuzeyden aldıkları e, çeşitli mesela Rus e, kozaklarının e, işte çocuklarını, işte bunların çocuklarını da böyle şey yaptıklarını, işte köle yaptıklarını, köle getirip Osmanlı İmparatorluğu'nda filan sattıklarını söylüyor. Hatta kendi çocuklarına bazı e, Çerkez ve Gürcülerin kendi çocuklarını bile köle pazarlarında sattıklarından bahseder mesela bu Fransız seyyah Olivier. E, böyle bayağı bir Avrupa'dan gelen seyyahların böyle Osmanlı'daki kölelerden bahsini biz görüyoruz arkadaşlar.
Tabii e, şey de var. Bu ilk dönemlerle alakalı bak mesela söylemeyi unuttum. Evrenos Gazi mesela bu e, Beyazıt'la ya Sultan Murat döneminde Beyazıt'la bu e, Germiyanoğlu e, Germiyanoğlu Beyliği'nin e, işte başındakinin kızı e, bu Sultan Hatun'la e, evlenmesi sırasında bu Evrenos Gazi işte çok fazla bu Rum esirlerden, Rumeli'den filan esir almış. E, yüz tane cariyeyi, köleyi getirdiğini, işte hediye ettiğini bunun düğününde işte Beyazıt'la bu e, Sultan Hatun'a hediye ettiğini. Tabi Sultan Murat o sırada e, başta olduğu için Sultan Murat bunları almış. İşte oradaki kendi beylerine, alperenlerine falan dağıtmış bu yüz tane köleyi, cariyeyi falan. Bundan da bahis, bahis olunuyor arkadaşlar. Özellikle Yazıcızade'de falan. Mesela böyle şeyler de var. Şimdi düşündükçe aklıma geliyor da arkadaşlar. Ee, tabii ki bu köleler dediğim gibi işte cariye olarak alınıyorlar, işte bu beyaz tenleri ev işlerinde kullanılıyor. Kimileri böyle e, kadife dericilerde falan kullanılmış mesela. Öyle işlerde yapılmış, ev işlerinde kullanılmış bunlar. Ama benim burada e, belirtmek istediğim şu arkadaşlar, bu köleler belli bir süre sonra azat ediliyorlar ya. Bunlar tabii Müslüman oluyorlar. E, e, kölelikleri döneminde çeşitli bunlara tabii isim, kölelikle alakalı isimler veriliyor. İşte zavallı gibi, Fehsat gibi isimler verilmiş. İşte Hoyrat gibi isimler verilmiş erkekler babında. Kadınlara işte Hilane, Gülmah diye, e, Çaresaz gibi isimler veriliyor. Bunların böyle isimleri varken sonradan bunlar e, mesela cariyeler işte çocuk doğurdukları zaman filan genellikle azat edilebiliyorlar. E, veya işte eş olarak alınıp azat edildikten sonra eş olarak alınıp işte bunların çocukları filan artık ne oluyor? Müslüman o efendinin çocuğu olmuş oluyor. Bunlar Türk oluyorlar arkadaşlar bir süre sonra. Yani azat edildikten sonra bütün köleler arkadaşlar Müslümanlık vasıtasıyla Türklüğe geçiyorlar arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşların aklına gelebilir. Ya bunların soyu devam etmiş midir? Evet ediyor arkadaşlar. Türk oluyorlar dedim. Şimdi bizim Anadolu Türklerinde bunların soylarından gelen var mı? Şimdi bunu tespit edebilmek için arkadaşlar ee, özellikle son dönemlerde mesela hani ikinci. Mahmut döneminden itibaren arkadaşlar hani nüfus sayımı falan yapılıyor ya. Abdülmecit döneminden itibaren yani ikinci. Mahmut'la da başlıyor. Özellikle Batı'da, e, Balkanlarda filan nüfus sayımı başlıyor ama Abdülmecit döneminden itibaren bütün imparatorluk topraklarında artık nüfus sayımları filan başlıyor. Biliyorsunuz arkadaşlar bizim hani soy ağacımız filan çıktı ya son dönemler. Şimdi burada e, şöyle bir durum var. Azat edilen kölelerde en fazla isim şu oluyor. Abdullah erkeklerde, kadınlarda Havva. Ya bunlar çok büyük ihtimal köle kökenli oluyorlar. Azat edilmiş köle kökenli oluyorlar arkadaşlar. Eğer soy ağacınızda Havva veya Abdullah ismi varsa muhtemelen e, atalarınız köle kökenli olabilir arkadaşlar. Özellikle son dönemler için söylüyorum. Bunlar da zaten ya Kafkas kökenli olurlar Ya da dediğim gibi e, şeylerden e, bu Hırvat ve Leh daha az olmak e, itibariyle ama daha çok e, ya Kafkas ya da Kuzey Afrika, Habeş kökenli oluyorlar arkadaşlar. Bu son dönemlerdeki o azat edilmiş köleler. Bir de tabii bunun yanında e, çoğunlukla o azat edilen kölelere yine böyle üç dinde bilinen, e, tanınan isimler de veriliyor. Yani Davut gibi, İbrahim gibi e, ve Abdülmecit gibi isimler de verilmiş bazılarına mesela. O Abdülmecit dönemine atıfla. E, dediğim gibi ama böyle hem kadın erkek şeylerinde isimlerinde olsun bütün üç dinde din literatüründe geçen isimler. Dediğim gibi yani İbrahim gibi işte Davut gibi Süleyman gibi mesela. Bu isimleri de görürseniz şüpheye düşebilirsiniz. Bunu belirteyim yani. Ama Abdullah ve Havva çok çok yüksek ihtimalle köle kökenlidir. Ee, bana bazı arkadaşlar mesela söylüyorlardı hocam soy isim, soy ağaçlarımızda böyle isimler var. İşte diyordum ki muhtemelen e, azat edilmiş köle kökenlidir. Çünkü çok büyük ihtimal öyle çıkıyor arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım yani. E, bunun dışında e, kölelerle ilgili dediğim gibi yani Avrupalı seyyahlar yazmışlar. Yani Avrupa'daki kölelerden ziyade Avrupa'da da biliyorsunuz o dönemler kölelik vardı bin sekiz yüzlerin başlarına kadar. Ee, Avrupalı seyyahlar şunu söylüyor. Yani Avrupa'daki kölelerden ziyade özellikle kadın cariye köleler falan daha iyi davranılmış genel olarak e, şeyde Osmanlı'da bunu belirtiyorlar. Erkek kölelere de ortalama olarak biraz daha iyi davranılmış deniyor yani karşılaştırma babında Osmanlı'da. Bunu da söyleyeyim, biliyorsunuz arkadaşlar yani İttihat Terakki dönemine kadar bu köle işleri sürdü Osmanlı'da. Yani bin dokuz yüzlerin başlarına kadar köle pazarlarını biz görmekteyiz. Bunu da belirtmiş olayım. Yani aklıma geldiği kadarıyla bu şekilde Osmanlı'da kölelik sistemi yani. E, biliyorsunuz çok fazla köle de e, saraya getiriliyordu. Binlerce köle, e, binlerce köle görev yapmıştır sarayda. Bunu da belirtmiş olayım. Daha çok işte Ukraynalı köleler, işte Hırvat dediğim gibi Leh kadın köleler, e, Cermenler biraz daha az olmakla beraber Çerkes köleler falan çok fazla sultanın e, cariyeleri olmuşlar. Hareminde görev yapmışlar arkadaşlar. E, bunların belli bir kesimi e, paşaların sonradan cariyesi olmuş, kimileri eşi olmuş. E, bunlardan biliyorsunuz sultanın çocukları falan da oluyor. Böyle bir sürü bir sürü olay var. Yani daha ayrıntılı bakmak için çeşitli makaleler yazılmıştır arkadaşlar. İnternetten de bulabilirsiniz, bakabilirsiniz. Ee, bu konuda da bunu belirteyim yani. Kölelik babında kendi bildiğim kadarıyla bunu da söylemiş olayım. Kısaca böyle bir videoya yapmış olayım. Geç, geç vakitte çektiğim için uykum da var. <laughs> Kusura bakmayın. Ancak böyle fırsat bulabildim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bu konuyu da böylelikle anlatmış olduk. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.